Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Logo W M S'te tanımlı adreslerin ya da tanımlanacak olan adreslerin etiketlerinin nasıl çıkartıldığını, yazdırıldığını göstereceğim. W M S panel ekranına giriyoruz. W M S panel ekranında etiket işlemleri, ardından adres yazdırma menüsünü seçiyoruz. Bu ekranda koridor, yön, göz başlangıç, bitiş, kat başlangıç ve bitiş alanları var. Koridor dediğimiz e, iki rafın arasında araçların veya kişilerin, toplama yapan kişilerin yürüyebildiği alan oluyor. E, buna mesela bir diyelim, bir nolu koridorun. E, yön dediğimizde koridora girdiğimizde sağ tarafımızdaki mi ya da sol tarafımızdaki adreslerden mi e, bahsediyoruz? Bunu açıklamak için kullandığımız bir kod. Mesela sağ tarafımıza A diyelim. Bir nolu koridorun sağ tarafı anlamına geliyor. Göz başlangıç, bir nolu gözden başlayalım. on tane göz var. İlerledikçe on tane modül var diyelim. Ve bu modüllerde birden dörde kadar katları var diyelim. Sonra bunu oluştur diyoruz. Bu adreslerin Logo W M S'te tanımlı olmasına gerek yok. Tamamen burada yazdığımız değerlerle aşağıdaki adresleri oluşturuyor. Birinci koridorun A yönü, yani sağ tarafımız. Sağ ya da sol demek isterdim ama ikisi de S harfinden başladığı için e, bunu söylemedim. Onun yerine A B kullandım. Adreslerimiz bu şekilde oluşuyor. Bunu yazdır deyip ekrandan yazıcımızı seçiyoruz. Ben şu an e, ekranda da çıktıyı göstermek istediğim için Infix P D F seçiyorum. Burada da kaç adres yazdırıyoruz? E, o adres sayısını seçiyoruz. Bazen e, raflara birden fazla etiket yapıştırmak gerekebiliyor. Bir tanesi yere yakın yürüyen kişilerin okutabileceği adres. Diğeri de belki yüksek raflarda rafın hemen altına e, toplama makinalarıyla okutulabilecek adres olabilir. Bunu kaydet dediğimizde birazdan bize çıktı verecek. Evet, ekrandaki gibi bir hazır dizayn var. Bu dizayna göre çıktılarımızı alabiliyoruz.
Logo W M S'te adres yazdırma işlemi bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.